Abiler cümleten selamünaleyküm. Çok güzel eski tanelerden toplama bir sıkmadır dostlar. İmamı onun değil. Malzemeler toplamadır. Ama malzemelerin çoğu eski. Şöyle göstereyim de hatta. Şimdi canavar gibi maşallah. Şöyle yakınlaştırayım. Abi malzemeyi görüyorsunuz. Farelerine bakın. Dostlar malzemeler eski toplama malzemeler. Hepsi böyle. Bir tane karışığı var şöyle farklı. 33'lüdür. Abiler güzel bir fiyat vereceğim. Çok uygun bir fiyat vereceğim. 5 demiyorum, 4 demiyorum, 3 demiyorum, 2,5 bile demiyorum. Kemane tornanın izlerini görüyorsunuz malzemede. Şu malzemeyi bu fiyata inanın sadece biz verebiliriz. Aldığım fiyat abiler 2000 TL. 2000 TL bu malzeme hayırlı olsun dostlar. 2000 TL bu mal değil. Malı elinize gelince anlayacaksınız. Tespihe bakın dostlar. Yani başka yerde 4'ün 5'in ürünüdür yani bunlar. Malzemeyi görüyorsunuz değil mi abiler? Hani yakın çekim gösteriyorum ki nasıl bir mala sahip olacağınızı görün. Böyle bir mal bu fiyata yok dostlar. Garanti veririm, yok yani. Alan bin hayrını görsün abiler.